Amına kodumun oğlu yiyorsun falan.
Savaş başlasın amına koyayım.
Yeni bir rhyme buldum.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Pislik yapacağım. Pandik. Lan.
Alamete gidiyoruz kıyamete.
Anne! Anne!
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok ama ne?